Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir günden.
Anne.
Hepinize selam veriyoruz değil mi Yiğit? Sen de merhaba.
Anne, warum hast du das so gemacht irgendwie?
Efendim. Wie?
So irgendwie.
Habe ich nicht gemacht.
Doch, das irgendwie
Burada da Azra var. Şimdi biz çıktık dışarı, saat şu anda 1. Arkadaşlarla buluşacağız. İş arkadaşım ve çocuklarıyla. Ve böyle küçük bir Luna park gibi bir şey var. Oraya gideceğiz. Onlarla beraber hem çocuklar eğlensin. Öyle gezeceğiz yani biraz. Şimdi metroya doğru yürüyoruz. Bir durak metroyla, sonra otobüsle, sonra da bayağı bir yürüme yolumuz var. Ara ara kısa kısa size çekerim biraz dedim. Çünkü arkadaşım pek videoda görünmek istemeyecektir. O yüzden de hani böyle bizim çocuklardan falan çekerim diye düşündüm. Bugünkü outfitim böyle arkadaşlar. Aslında pantolon giymiştim. Sonra sıcak olduğu için geri çıkardım. Ve yakıştıramadım siyah pantolonu. Böyle yani. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yolumuz uzun. Biraz yürüyeceğiz bayağı bugün. O yüzden siz de bize eşlik edin. Bugünümüzü böyle beraber geçirelim. Da spielen sie auch meistens Minigolf, schau. Ist auch süß.
Bei mir kommt nur Westen.
Hı?
Bei mir kommt nur Westen.
Arkadaşlar şimdi çocukları böyle bir şeye bindirdik. Bugün mesela bu 3 euro yerine 2 euroya düşüyor. Böyle Ferienspiel var, normalde fiyatı bu. Orada eğleniyorlar. <laughs> Uy. Yiğit'le Azra.
Was gut? Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir gün, dün çok çekemedim. Biraz çocuklar aktivite yaptırdık falan. Arkadaşlar sohbet muhabbet derken sonra eve geldik zaten. Yemek ye, o toparlan. O yüzden bir şey çekemedim. Bugün alışveriş sipariş etmiştim online, sanal. Sanal mı deniliyor, online mı deniliyor bilmiyorum. Sizler için onu çekeceğim. Dedim neler aldım bir göstereyim. Merak ediyorsunuz, seviyorsunuz alışveriş videolarını. Bugün sonra bir video daha başlayacağım. Çünkü Turgut'la dışarı çıkacağız. Bayağı bir işimiz var. Herhalde yine Ikea'ya gidebiliriz diye tahmin ediyorum. O dolabı almayı düşünüyoruz çünkü. Bugün hem evin yerini de değiştirdim. Bakın koltukları yine buraya aldım. Böyle biraz şey yaptım. Şurada da bu dolabımı düzenledim. Buraya artık kahve köşesi yaptım şöyle. Bakın burası Nespresso köşesi oldu böyle. Buraya da Türk kahvesini koydum. Böyle. Yiğit acıkmış. Onu da bir karnını doyurayım. Buraya da böyle Türk kahve köşesi yaptım. Bu şekilde oldu. Thermomix'imi de o tarafa aldım. Ama sonra detaylı güzel gösteririm size. Hem banyo dolabımı da göstermek istiyorum ama banyo bittikten sonra göstersem daha iyi olacak. Ben hemen Yiğit'in karnını doyuruyorum. Sonra geliyorum. Alışverişe başlıyoruz. Bu arada hiçbir şey yapmadım yüzümde. Sıcak da bugün bayağı. Şöyle 5, kaç tane? 2, 4, 6 tane şöyle ekmek gibi bir şey aldım. Semmel. Bunu derin dondurucuya koyuyorum. Yiğit hep böyle kendine ekmek yapıp yiyor sabahları. Şöyle Belinay seviyor diye çikolatalı kurabiyelerden aldım. Şeyim bitmiş, streç filmim. Onu aldım. Bunlardan Turgut çok seviyor. Bunlarda jelatin yok arkadaşlar. Sadece agar agar var, yani pflanzlich olan. O yüzden bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz Kleva markasının. Bunu Turgut çok seviyor, çikolatalı, böyle muzlu içi. Sonra bir tane tost ekmeği aldım. Biliyorsunuz çocuklar da şimdi evde. Kendime bir tane protein ekmeği aldım. Ondan sonra şöyle 4 tane un aldım. Un artık bizim evde böyle lahmacun falan çok yapıldığı için 4 tane değil, pardon 3 tane almışım. 3 tane un aldım. Şöyle ben universal alıyorum, yani böyle her şeyi kullanabiliyorum bunu. Simba da bu arada yanıma geldi şimdi. Sonra bir tane de pirinç aldım. Ben bu pirinci çok seviyorum arkadaşlar. Parboiled yazıyor. Bu hem tane tane oluyor. Sarı gibi durduğuna bakmayın. Pişirince bembeyaz oluyor. Ondan sonra bir tane de çöp poşeti aldım. Şu 60 litre olanlardan. Sonra 4 tane şöyle Kleva markasının sütünü aldım. Şöyle 4 tane. Bu online siparişin güzel olan tarafı, siz bir şey taşımıyorsunuz. Eve kadar getiriyorlar. Onu çok seviyorum. Sanal market alışverişini.
Ondan sonra burada ne varmış? Devamına bakalım. <clears throat> Kendime yine şöyle Magertopfen aldım. Bunlar biliyorsunuz böyle yağı az ve yoğurt gibi ama biraz süzme yoğurt gibi. İki tane şöyle krema aldım evde bulunsun diye. İki tane şöyle yoğurt aldım. Bunu ben çok seviyorum, bu Hoymilch yoğurtunu. Birini Azra şu anda kendine yoğurt yapıyor. O yüzden kullandı, açıyor, açtı yani. Bir tane krem fraiche. Şöyle nasıl söyleyeyim, daha sağlıklı, daha az yağlı bir tereyağı, nasıl oluyor bilmiyorum ama bir tane böyle burger cheddar peyniri aldım. Şöyle bir tane Türk peyniri aldım. Yani bilmiyorum, Türk peyniri galiba. Bunu seviyorum ben. Ondan sonra iki tane tereyağı aldım. Efendim.
Kann man heute Abendessen, Dings Chicken Burger essen?
Yeah. Bir tane şöyle mozzarella aldım arkadaşlar. Yiğit kendi kendine ekmek yaptı. Bakın teyzeleri. <laughs> Çok seviyor böyle yemeği. Salam, peynirini koyuyor sabahları böyle. Sabah dedik saat 12.30. Geç uyandılar. O yüzden geç yiyorlar. Böyle yani. Ondan sonra bakalım burada ne varmış. Bunlar tek tek poşet, bir kocaman poşette bir tane, iki tane ürün var. Bir tane şu Cleva Weichspüler yumuşatıcı. Bunun her rengi çok süper arkadaşlar. Lenora bile neredeyse eşdeğer diyeyim size ve daha ucuz. Bence bunlardan deneyin. Ben bu sefer şeftalisini aldım. Geçen pembe almıştım. Bir de mavi aldım. Süper kokusu ve yumuşatıcı, yani acayip güzel. Diş macunumuz az kalmış. Bir tane diş macunu sipariş etmiştim. Ondan sonra şurada şey. Şöyle iki tane lazanya şeyi aldım. Sosu, biz seviyoruz bunu. Sonra bir tane Azra'ya şöyle şey aldım. Bunlar hem küçük küçük Twix gibi. Hani bunlardan çok seviyor. Küçük küçük yesin böyle. Sonra şöyle lollipop aldım onlara. Evde dursun. Bir tane çilek reçeli aldım. Çünkü bizim çocuklar en çok çilek reçelini seviyor kahvaltıda. Şöyle bir tane ekşi şeker aldım çocuklara yine. Bunların hepsi de veggie, vegan yani. Lazanya yaprağı aldım. Ben şu tırtıllı olanları daha çok seviyorum. İki tane burger ekmeği aldım. Şu burger ekmekleri şahane. Acayip yumuşak ve güzel. Biraz pahalı ama en iyisi bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ondan sonra bir tane Azra'ya şöyle cips aldım. Azra bunları çok seviyor. Sonra bunları ben çok seviyorum. Azra da seviyor aslında. Bunlar fırınlanmış, az yağlı. O yüzden bunlardan alıyorum böyle. Bir tane şöyle küçük muffin aldım. Bunu çocuklar çok seviyor. Böyle iki renkte küçük küçük muffinler.
Burada ıvır zıvır var biraz. Bunlar yeni çıkmış mini bagels diye. Bunlardan aldım. Böyle bazen havuza falan da gidiyoruz. Şimdi hafta sonu yanımızda götürüyoruz böyle şeyler. Bu fıstık içi fıstıklı soletti. Tuzlu kraker. Bu da sadesi. Dediğim gibi havuza falan dışarı gidince böyle yanımıza hep bir şeyler alıyoruz. Bunu hemen yerleştireyim. Şu dondurmayı aldım mandallı. Bunu çok seviyorlar. İki tane de şöyle pizza margarita aldım hazır. Turgut böyle bazen acıkınca hemen derin dondurucuya atıyor. İki tane de şöyle air fryer için patates aldım. Bunlar da pratik oluyor gerçekten. Şöyle bir tane siyah ekmek aldım. Bizim evde olmazsa olmaz. Bir tane şöyle kayısı aldım ve bu kayısıyı birazcık böyle bakın şurası falan çürümüş. Bunu mesela böyle geri söylüyorsunuz, yazıyorsunuz çünkü bayağı bir çürümüş. Bunun parasını hemen size iade ediyorlar. Bu şeyi de çok seviyorum sanal markette. Yani çürük olduğu zaman hemen parasını iade ediyorlar. Şöyle bir çeri domates aldım. Ondan sonra şöyle mürdüm eriği mi diyorlar buna. Öyle bir şey herhalde. Bunları aldım. Çocuklar şimdi değişik değişik biraz meyve yesinler diye. Sonra şöyle salatalık aldım. Böyle 3 tane var içinde. Burada çilek mesela, bunu da hemen geri şikayet edeceğim. Yani bildireceğim. Bakın hem su yakmış hem ezilmiş hem de kötü olmuş. Hani onun için mesela buna 3 euro vermem yani. O yüzden bunu bildirince hemen parasını size iade ediyorlar. Sonra şöyle bir tane mini karpuz aldım. Çocuklar seviyor evde bulunsun diye. Şöyle salatalık marul yani bir tane. Şöyle az muz aldım. Kötü oluyor bizde muzlar hemen. Havada sıcak. Bir de şöyle güzel, bak bunlar güzele benziyor. Bu üzümden aldım. Keşke daha fazla alsaymışım. Üzüm güzelmiş bayağı. Resimde bazen yanıltabiliyor sizi tabii ki. Şöyle iki tane tiramisu yapacağım. Şey aldım şu kedi dillerinden bisküviler var ya şöyle. Ondan sonra iki tane şöyle mısır patlağı. Azra çok seviyor. Evet şöyle bir de 5 kilo patatesimiz var. Yumurta aldım ama galiba kırık bir tanesi. Evet bakın bunu da hemen bildireceğiz. Bildireceğimiz birkaç bir şey var. Ondan sonra şöyle yaban mersini aldım. Bakıyorum bu da iyi mi diye. Çünkü bazen işte dediğim gibi kötü şeyler getirebiliyorlar. Bir tane tiramisu için mascarpone aldım. Bir tane benim en sevdiği şu sürme peynirinden aldım. İki tane Maxi King aldım. Ve bir tane de şundan aldım çocuklara. Alışverişim bu kadardı. Bunların hepsi 157 euro tuttu arkadaşlar. Ucuz değil yani. O kadar çok bir şey de yok. Yemek hiçbir şey yok. Yani et falan zaten almıyoruz buradan.
Bence pahalı. Siz ne diyorsunuz? Sizin fikriniz ne? Ama ben anladım ki gerçekten Türkiye'de çok pahalı bu sene. Yani senelerde aslında öyle ama bu sene daha çok fark ettim. Bu sene hiçbir şey almadım Türkiye'den. Sadece getirdiğim Türk kahvesi. Kendime bir elbise almıştım, bir gömlek almıştım. Bir tane terlik. Bu kadar yani. Çocuklara da doğrusu hiçbir şey almadık yani. Tek tük böyle şey. O yüzden Türkiye'den hani o yük etmeye değmedi yani bu seneki şeyimiz. Bu arada söz veriyorum, söz veriyorum. Hiçbir zaman çekemiyorum. Fethiye tatilinin villayı çok merak edenler oluyor. Onu da bir ayrı videoda size çekip göstereceğim. Bu arada dün şey yaptım ama çok belli olmuyor. Kiprik lifting var ya böyle. Onu yaptırdım ama bence o kadar fark yok arkadaşlar, bilmiyorum. Yani Wimpern lifting yaptırdım. Bir de saçıma keratin yaptırdım arkadaşlar. Saçımın güzelliği beni benden alıyor. Dün fark etmişsinizdir. Artık yıkadığım zaman saçlarım böyle. Çünkü keratin yaptırdım. Keratin düzleştirmesi yaptırdım. Yıkadığım anda hani hafif dalgası var ama düz yani. Böyle bile dışarı çıkabiliyorum, düşünün. Saçlarımı yapmadan. Çünkü benim saçlarım çok kıvırcık ve çok ince telli. O yüzden de havaya uçuşuyor böyle. O yüzden dünkü videoda da fark, yani pardon, bir önceki çektiğim Luna Park'a gittiğimiz, küçük bir Luna Park'a gittiğimiz videoda da fark edeceksiniz. Dyson'la şöyle iki geçtim, dümdüz oldular. Yani bu keratine bayıldım. İlk defa bir keratin, yani ben ikinci defa yaptırıyorum keratini. İlkini pahalıya yaptırmıştım. Hiçbir şey yaramadı. Bunu böyle yaptırdım. Yani çok da pahalı değildi. Ama sonuç muhteşem. Saç rengimi biraz açtı. Bakın saç rengimi, hani saç rengini insan açıyor biraz. Ama beni rahatsız etmiyor. Benim hoşuma gidiyor. Şimdi bağladığım için ipin izi çıkmış. Hani böyle yattım. Daha hiçbir şey yapmadım. Ama banyodan çıktınız mı bile o rahatlık var ya, hani hemen bir kurutuyorsunuz. Saçlarınız hani dümdüz demeyin, benim saçlarım da dümdüz olmuyor. Ama Dyson'a geçince böyle dümdüz kalıyor. Sabahki videoda anlayacaksınız yani bir önceki koyduğum 2-3 dakikalık sahnede saçlarımın nasıl düz olduğunu ve hiçbir zaman uçuşmuyor yani, hiçbir şey sürmediğim halde. Normalde ben sprey falan sıkıyorum uçmasın diye. Bakın saçlarım hiç böyle üzerine uçmuyor ve çok bakımlı ve uzun duruyorlar. O yüzden artık her 3 ayda bir keratin yaptırmaya karar verdim. Detaylarını bilmek istiyorsanız kime yaptırdığımı, kaça yaptırdığımı onları yazın yorumlara, ben de cevaplayayım. Ya da ekstra bir video çekeyim. Çünkü özel bir insana yaptırdım bu keratinimi ve aşırı uygundu yani. Ama o sürpriz olsun, on sonraki videolarda açıklayayım. Böyle canlar, şimdi ben bunları bir yerleştireyim hemen. Şu kötü gelen şeyleri bir halledeyim. Buzdolabımı temizleyip yerleştireyim. Ondan sonra bir dahaki video dışarıda, Ikea'da ya da başka bir yerde olur. Çünkü Turgutlar sonra gelir. Dışarı çıkacağız, işlerimiz var. Orada çekime inşallah devam ederim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.